Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Ulan aynı rapçiler gibi açtım lan Yusuf videoyu, ne diyorsun? Çok hızlı bir açış oldu. Aa Türkan Hanım, ne yapıyorsunuz?
İyiyim valla.
Arkadaşlar Konya Çadır Dünyası'ndan bir tane çadır siparişi verdim. Bir tane de katlanır masa. Türkan sakin ol. Onun içinde bir çadır var. Şimdi arkadaşlar Türkan'a yavaş yavaş kargoyu açmasını söyledim ama çok hızlı açıyor. Çadırı keserse ben de onu <laughs> kesmek zorunda kalabilirim inşallah. Çadırı kesmez. Yusuf'cum bugün biraz rahatsızdı. O yüzden okula gidemedi. Biz de dedik en azından şöyle bir temiz hava alsın çocuk. Evet. Ana Türkan, bu örtü de güzelmiş ha.
Bu ne?
Onlar met. Sen şimdi spor salonuna gitmediğin için bilmezsin. Yusuf bilir.
Bak.
Bunların üstünde şınav mekik çekiyor Yusuf. Aa bayağı da kalınmış. Şimdi canlar, bunların ne olduğundan bahsedeyim. Bekle Türkan, acele etme, sırayla. Onun çadırı bir kenara koy. Önce alttakileri bir tanıtalım. Ha, koy yanına. Evet. Arkadaşlar bunlar şimdi kampa gittik, tamam mı? Yere oturduğunuz zaman yer çekiyor biliyorsunuz. Böyle soğuk olur. O soğuk olmasın diye bu metleri adamlar iki tane çadır dünyası met koymuş. Sakin olur musun? Dur sakin ol, niye duruyorsun? Bunu böyle çadırın içine seriyoruz. Kalınlığı bir parmak kadar var. Hani soğuk almasın diye, anladın mı? Karnınız ağrımasın. Rahat rahat yatın diye. Bunun üstüne istiyorsanız tekrardan bir şeyler daha serebilirsiniz. 2 adet var. Yani iki kişi sevgilinizle gittiğiniz zaman bunları rahat rahat çadırın içine serersiniz. Ondan sonra hop üstüne yatabilirsiniz. Hediyeleri için teşekkür ederiz. Bunlar da para ha. İyi para bunlar da. Evet şimdi Yusuf'cum. Türkan ablan çadırı kaldırsın. Sen altındaki poşeti çekiyoruz. Evet. Evet. Evet, poşetimizi çektik. Evet. Çok heyecanlı bir yere geldik. Hani YouTuber'lar yapar ya. Acun gibi bir reklam arasından sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle güzel bir çantası var. Önce çantayı gösterelim. Aç, içinden arkadaşlar kazık çıktı. Bunlar çadırı yere sabitlemek için rüzgarda uçmasın diye sağa sola kazıkları şöyle göstereyim, kaç tane var içinde. 4, 8 tane kazık koymuşlar herhalde içine. Bir de ipleri var. Şu da şöyle göster Türkan, poşetinde güzel bir şey var. Kaliteli. Şöyle gördüğünüz gibi. Çantası da güzel, beğendim. Şık. Yusuf sen de beğendin mi?
Evet.
Evet.
Burada mı açacağız?
Şu alanda açabiliriz. Şimdi işin en heyecanlı yerine geldik.
Evet. Yusuf kenara çekil, üstüne bir anda fırlamaz. Evet. Evet, aç Yusuf sen de yanlarını bir bir. Heh, öyle geriye. Sen de aç Yusuf. Evet. Allah'ım çok heyecanlı. Anam. Ha, kendi kendine açılıyor Yusuf. Vallahi açıldı. Aha Yusuf sağını solunu düzeltiyorsun. Anam ne kadar kolay açıldı bu. Vallahi güzel açıldı ha. Vallahi kamp kuruyoruz abla. Bu yüksek ev kiralarından sonra çadırda yatmayı planlıyorum.
Bence de en güzeli.
Gelsene abla bak.
Arkadaşlar
Oo, güzel olmuş işte.
çadırın açılışı bence çok kolaydı. O 30 saniyede açıldı yani.
Bu da camı.
Oo. Bu küçük olanın mı şimdi bu?
Fermuarlı.
Hmm.
Oo, kampa gelecek bura.
<laughs> Onu burada yatıracağız ya. Eve sığmıyor. Yusuf ne diyorsun?
Vallahi çok güzel oldu değil mi?
Şuraları da çakacağınız.
Aa, çok şeyler de var.
Evet.
Yerler çok soğuk.
Yerler soğuk. Meti getir, Meti getir. Bekle bekle hemen gel o.
Aslında altına suntadan bir daha olsa da köşk gibi yapsan daha güzel olur.
Değil mi?
Tabii.
Ya bunu Şahin Tepesi'ne gidiyoruz ya abla, suyun kenarına. Oralar çok güzel biliyorsun.
He. Biliyorum biliyorum.
Dedim orayı için aldım ya.
İyi olur ya.
Tam da şey gibi.
Şeyden geldi. Konya'da bunların şeyi varmış. Bunları yapan adamlar varmış.
Hmm.
Konya'dan sipariş verdim. Bizim burada pek yapan yok.
Bizimkiler şeyden almıştı. Bauhaus'ta.
Ha, o evet, oralarda da var. Bunun üretici büyük firması varmış.
He.
Çadır Dünyası diye.
Biz de şeye gidiyorduk hep amcanla. Festika Yaylası'na güreşe gidiyordu.
He.
Böyle kuruyorduk.
Oh mis gibi.
Ama ben onu bunda yatırıyordum.
Yusuf.
Ben yatmıyordum.
Aferin bak
<laughs>
Ben korkarım yerde yatmaya.
işte.
Ben arabanın içinde yatıyordum.
Ben de çok korkarım. <laughs> Ama bunun iç kısmı hep kapalı ya.
Ama bizim bir de özel büyük bir büyük döşek sığıyor. Sünger bir de tek döşek sığıyor. Büyük çadırdan vardı. Önü şeyli.
Branda.
He. Onu da Gömbe'ye gittiğimizde bir hafta kalıyoruz ya. Arkadaşının bahçesi var. Sular akıyor. Orada mangal yakıyor. İçiliyor, sıçılıyor. Affedersin.
<laughs> Oh mis gibi.
Oraya kuruyorduk.
Hem tatil yapıyorum hem keyif yapıyorum da.
He, öyle yapıyorduk. Bazen pansiyonda kalıyorduk.
Bunları çıkınca kaçacaksınız bence.
Sonra da şey baktık olmuyor. Pansiyon tutuyorduk. Bir hafta kalıyorduk.
<laughs> Rahat rahat.
Hı hı.
Yusuf'cum.
Ya bunlar tabii piknik için daha güzel.
Dur kapatayım.
Abi yani hafif abla, pratik. Dur.
Evet evet.
Şimdi bir saniye çadırın içini bir çekeyim. Yusuf
Yusuf uzan.
Yat.
bir saniye. Yusuf yat bakayım, bir yetişkin insan rahat rahat yatabiliyor mu?
Yat Yusuf. Yatar. Çünkü şunların gerilmesi lazım daha bak. Şu ayaklar var ya.
Hmm. Evet, sağlı sollu.
Şöyle gerdireceksin sen de he şöyle.
Çakılacağım.
Hmm.
Çakılacak yere çivileri vardır onun.
Evet burada.
Yusuf, havalar nasıl?
İyi.
Ne durum orada, güzel mi?
Bugün geldi mi bu?
Güzel.
Bugün rahatsızlık gitmedi.
Ha tamam. Neyse.
Şöyle.
Melahat ablanın bir arkadaşı gelecekmiş de boncuğu örmeyi öğrenecekmiş.
Hı.
Onu orada Pazara gittim bugün.
<laughs> Bak şurada.
Aa, kolay gelsin.
Pazara mı? Pahalı abla ya. Pazar da pahalı abla. Şu tül nereye?
Leyla ablalarla gittim, bizim Ankaralılarla da. Onlar da şurada otelin dibinde ev. Sonra getiririm ben.
<laughs> Tamamdır abla.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abla. Bak burada havalandırmasına bir tül var.
Aynen. Bu böyle.
Allah. Arkadaşlar Yusuf içeride rahat rahat yattı. Türkan, çadırın kurulması nasılydı?
Harika, hem de çok kolay. Çok da basit.
Basit, değil mi?
Rahat. Hı hı.
Acaba içine Yusuf'un boyu da bayağı iyi.
Evet.
Yusuf, metler rahat mı? Soğuk hissetmiyorsun değil mi?
Yok, çok iyi.
Az önce içeri girdi ya, şey diyor.
<laughs>
Soğuk diye çıktı hemen. Nasıl, beğendin mi canım?
Evet, çok beğendim.
<laughs>
Vallahi çok rahat.
Yani iki yetişkin içine çok rahat sığabiliyor.
Evet.
Dur bakayım, şöyle bir kapak fotoğrafı alayım. Bana bakın.
Bayağı bir uzun ha.
Bak bana Türkan, fotoğraf çekeceğim. YouTube kapak fotoğrafı yapacağım. Vallahi ben çok beğendim. Çadır Dünyası bu işin hakkını vermiş.
Evet.
<laughs> Aa, sinekliği de var. O Şahin Tepesi'nde sinek minek oluyor ya.
Hı hı. Hatta önce şöyle kapatalım. Seni görmeyelim.
Ah. Ana, rüzgarlık da varmış. Yusuf'cum nereye gittin ya? Neredesin Yusuf?
Hı, harika ya.
Dur şuradan bakayım. Şuradan bakacağım. Aa, <laughs> yakaladım sizi. Hadi masamızı açalım.
Hı. Durmam lazım.
Arkadaşlar gerçekten yani çok nadirdir böyle bir şeye verdiğim paraya üzülmem. Anladın mı? Türkiye şartlarında her şey çok pahalı biliyorsunuz ama çadır gerçekten parasını hak ediyor. Ben çok beğendim ya. Çok hoşuma gitti. Senin hoşuna gitti mi?
Benim de çok hoşuma gitti.
Şimdi katlanır sandalyemizi zaten almıştık. Hadi bu kargonun açılışını da Yusuf yapsın.
Hı. Al lütfen. Beceremem ki ben.
Açarsın Yusuf. Kes bantları.
Şunu.
Heh, kes kes, korkma. Hı. Heh, çiz oğlum çiz. Bu masa, bunda yırtılacak bir şey yok içinde. Evet. Hı.
Sert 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 yap.
Arkadaşlar bir tane de katlanır masa siparişi verdim. Aslında bunları ben kendim yapabilirdim ama mesela şu oturma grubunu kendim yaptım biliyorsunuz elle. Türkan'la birlikte yaptık. Keşke onlara da video çekseydik. Şu yanlarını da kes.
Öyle.
Ver, zorlamayın, bıçakla kesin. Elinizi acıtmayın.
Ya şu malzeme Türkan, şu bile orada şeyin içine serilebilir biliyor musun?
Evet.
Çadırın içine, zemine serilebilir.
Aa, tamam.
Biraz küçük ama bize kahvaltı için.
Yo, çok güzel. <laughs>
<laughs> Ters oldu.
Ters mi oldu?
Bence ters oldu. Öyle. Dur bir saniye. Önce bunu dışarı doğru açıyorsun.
Ha.
Sonra onu açıyorsun.
<laughs> Öyle açılmış masalar oldu.
Sonra koyuyorsun. Bak şu malzeme su kontrası denilen bir malzeme. Şuraya koyabilir misin çadırın önüne? Sence bizim kahvaltımıza yeterli olur mu?
Evet, içine bile girebiliyor baksana.
Ya bize hep böyle bir masa lazımdı. Bunu niye bunu aldım biliyor musun?
Evet.
Motorun arkasına dağıt götür bunu.
Çok rahat ve pratik.
Öteki sandalyelerde şeyli ya.
Değil mi Yusuf? <laughs> Olmuş.
Yusuf'un şöyle fotoğrafını çekeyim. Tamam, kapak fotoğrafına. Arkadaşlar katlanır masamızın da tekrar Türkan bir kapatabilir misin?
Bu ne?
Ha, yan çeviriyorsun. Evet, çevirdin. İşin bitti piknikte.
Önce bunu.
Orayı kapattın. Sonra orayı kapattın. Hop motora koyuyorsun götürüyorsun. Hadi hayırlı olsun.
Tamam.
Evet arkadaşlar. YouTube videomuz çadırla ilgili. Ha, kapanmasını gösterelim. Yusuf gel. Metleri çıkart, çadırın kapanmasını gösterelim. Bakayım Türkan'la becerebilecek miyiz? Adam göstermişti de. Yusuf terliğini giy. İçindeki metleri al. Yastığı da al. Heh. Onları balkona at Türkan, bu üstüne şey yapmasın. Yusuf. Yastığını içeriden al canım. Arkadaşlar. Şurada bir mekanizması var galiba. Heh. Şöyle yukarıya mı kalkıyor? Evet. Şu mekanizmayı Türkan tam çek onu. Heh. Çek. Heh, şöyle. Ha, kaldır kaldır. Ha, şöyle birleştiriyorsun. Şurada adam şey diyordu, hatırlıyor musun? O dişleri kırmadan. Hayır hayır, öyle zorlamıyorsun. Bastırıyordun galiba bir yerine. Pimi vardı onun. Bir saniye Yusuf, şunu tut bakayım. Oraya tut. Ha. Bekle.
Ben tutayım bunu.
Bak. Bunun şöyle çekiyorsun.
Hı, hı.
Anladın mı? Yoksa kırarsınız demiştim.
Evet, şöyle şekil doğru ya.
Evet. Zorladın mı kırılır. Ha.
Çok da kolay kapanıyor.
Evet, şimdi tekrar bir daha mı yukarı kaldırıyoruz tek tek? Şöyle.
Yusuf onları da ver.
Yusuf, her bir köşesini ayrı ayrı ver.
Hayır hayır hayır. Evet.
Tamam, mevzu bu, doğru mu?
Evet.
Sonra kaldırıyorsunuz. Güzelce katlayıp şey koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, çadırın katlanması da böyleydi. Şimdi videoya like atmayı unutmayalım. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.